Evet arkadaşlar, bugün bir kargomuz var. Trendyol siparişimiz. Onu göndereceğiz. Çantamızı almadık, iyi mi? Ay, çantamızı da alalım abi. Şöyle çıkalım. Kargomuzu verelim. Bugün hava var ya, bir gösteriyor da eksi altıya kadar düşecek. Geceleri çok soğuk. Başka bir şey gerek var mı? Yok. Şimdi cebe atalım. Kontağımızı açalım. Sabah dört beş marşta zor çalıştı motor. Çok soğuktu. Gece burası eksi sekiz, eksi dokuzu gösterdi. Hissedilen kar yağışı da vardı. Şimdi abi eldivenleri de takalım. Evet. Bu örtü olayı güzel. Buradan bir U dönüşü. Dur abi şu aradan çıkayım. Eyvallah. <laughs> İsmail de tanıdık. O da sağ olsun döşeme işlerini getiriyordu bize. Çaycı abiye de bir oradan selamımızı verelim. Vay be. Hava buz buz. Şuna bir mikrofon almak lazım. Medya modumuz var da mikrofonumuz yok. Mikrofon olursa en azından şöyle camı kapattığımız zaman daha iyi olur bizim için. Gelsin abi gelsin. Keşke şunda bir termometre falan olsaymış. Evet abi geçelim. Güzel.
Şu kargoyu ben sürat kargo ile çalışıyorum. Yani kırk derece içerisinde teslimatları falan bence gayet iyi. O yüzden memnunum sürat kargoda. Şuradan geçerken eve doğrayayım da oradan da ilaçları verelim. Esiyor esiyor. Burası bizim okullar bölgesi. Burası Darülaceze. Sa- sol tarafta Meteoroloji Müdürlüğü demiş. Burası Darülaceze abi. Şurada Onur Marketimizde BİM'imiz var. İkisi yan yana olması güzel. Baştan BİM'e gidiyoruz. Bu ne ya? Yağ mı dökülmüş? Şimdi basacağım, konuşamayacağım arkadaşlar. Şu kaskın camını kapatmam lazım. Görüşürüz. Hava buz gibi. Yaz gelsin. Yaz gelsin. Bir ıslanmadan yok. Sürat kargo burası. Hemen kargomuzu alalım abi. Kırmızı renk. Hop. Kargoyu da verelim, hızlı bir şekilde gelelim. Kolay gelsin. Abi bıraktım ben burayı, Trendyol yine. Kolay gelsin, hayırlı işler. Hızlı bir şekilde kargoyu verdik. Anlaşmalı olduğu için Trendyol kargo, kargo firmalarıyla bu şekilde hemen teslimatı yapıyorsunuz. Hiç beklemiyorsunuz.
Evet abi. Kontağı açalım. Sabah dediğim gibi ya altı yedi marşta zor çalıştı motor ya. Ama çok soğuk oluyor yani geceleri. Kırklareli'nin soğuğunu yaşayan bilir abi. Burada askerliğini yapanlar, öğrenciler, bunlar daha iyi bilir. Şimdi şu ilacı götüreyim. İlaçlarımızı götürelim. Ondan sonra da işimize gidelim. Bugün zaten geç kaldım. Yani soğukta da çok fazla gelen giden olmuyor. Ondan dolayı ben de geç saatlerde açıyorum. Ama yazın tabii dokuz gibi, dokuz buçuk gibi iş yerinde oluyorum. Evet abi. Evet, ilaçları da teslim ettik. Şimdi size bir çarşı turu yaptırayım mı? Okullarda dağılmış. Buradan bir çarşı turu yapalım. Oo, kedi bile var ya. Yayıla yayıla geçiyor. Güneşli olması güzel bugün ya en azından. Olay yeri inceleme de geçti abi. İkinci vites, birinci vites. E, şuradan geçiş var mı ki ya? Herkes geçiyor. Buradan da şöyle dönelim. Şu direkt karşısı çarşıya çıkıyor. Yani burası da çarşı sayılıyor ama buraları biraz daha arka taraf. Uçağın olduğu kısımlar o sağ tarafta ileride kalıyor. Şimdi motoruma ben ne gibi değişiklikler yaptım onu söyleyeyim. Biliyorsunuz bu tutacak şu aynada takılıydı. Şu çıkıntıları aldım. Nedir onun ismi bilmiyorum da. Şunları aldım. Buraya taktım.
Telefon tutucuyu da buraya daha yakın oldu, en azından elimin altında oldu. Sonrasında gidon yükseltme. Şu kısımlarda gidon yükseltme aldım. Bu, bu sayede daha böyle yukarı doğru duruş pozisyonumuz oldu. Öteki türlü biraz yatık oluyordu. Örtüm vardı zaten, az önce videoda başında göstermiştim. Şimdi inerken de görürsünüz. Sonrasında gibi çanta var arkada, zaten onu aldım, otuz yedilik. Güzel, şu an için bir sıkıntı yok. Geçen Lüleburgaz'a gittik arkadaşlar. Çekemedik videoya falan. Çok yağmur vardı çünkü. Ben de şöyle bir döneyim ben abi. Biraz çılgın kullanacaksın ki motoru. Millet de şey yapsın. Soğuk abi. Camımızı kapadık. Şöyle cam kapadık. Bizim bu şekilde oluyor. Medya baştan oluyor. Dediğim gibi işte mikrofonu alacağız. Mikrofonu alınca da sesini biraz daha fazla. Böyle bağırma gereği duymayacak. Şöyle de dükkanımızın önüne park edelim. Evet abi, ayaklık çok yukarıda mı? Normal. Şöyle ayaklı yan pedalda kullandığınız zaman vitesi alın arkadaşlar. Motor yoksa biri ittirir. İttirirken böyle yürür gider, düşürürler. Viteste kalsın. Gerekirse beşinci vitese al. Şuradan çantamızdan şunu alalım abi. Eldivenleri de arkaya atarız. Şöyle bir de anahtarlar nerede? İşte dediğim gibi şu örtü çok işe yarıyor. Kilidi aldık. Şuradan anahtarlarla. İyi oldu, kargoyu da verdik. O aradan çıktı. Ah, selamun aleyküm. Şöyle takalım anahtarı. U F O'muzu açalım. Bu benim öğlen yemeğim. Evden getiriyorum öyle. U F O'muzu da açtık. Şu anahtar. Neyse bu burada cebimizde dursun.
Arkadaşlar dediğim gibi paylaşımlarıma devam edeceğim. Çok soğuk olduğu için yapamıyoruz. Paylaşamıyoruz. Ama bakalım hafta sonu falan eğer ki havaları iyi olursa biraz daha güzel bir paylaşım yapacağım. Şöyle motoru da bir yıkarız zaten. Motoru da leş gibi oldu. Doğrultusunda bizi izlemeye devam edin. Beğenilerinizi bekliyoruz. Takip edin. Daha farklı içerikler de üreteceğiz inşallah. Sağlıcakla kalın. Teşekkürler.